İşte kardeşlerim, sonra aynı minval üzere bütün semavattan bütün peygamberlerle görüşüyor. Yine tekrar Mescid-i Aksa'ya geliyor. Oradan yine Burak'a biniyor. Mescid-i Haram'a geliyor. Ümmü Hani'nin evine geliyor. Bazı rivayetlerde bir 2 saatlik vakit olduğu söyleniyor. Bu İsra Miraç hadise 2 saat içerisinde oluyor. Ama Allah bir saniyenin içerisinde de bunu yaratır. Allah'a güçlük yok. Yani rüya görüyorsunuz, sabaha kadar dünya olay yaşıyorsunuz. Halbuki en uzun rüya 6 saniyeymiş. 6 saniyede sanki 60 yıllık iş yapıyorsunuz. Dünya yolları kat ediyorsunuz. 6 saniyede. Allah 6 saniyede rüyada misal aleminde yapıyor bunu. Bunu ruha yaptırıyor. Ruh yaşıyor onu. Misal alemi denen bir alemde gerçekleşiyor rüyalar. İşte Allah ruha yaşattığını bedene yaşatma kudretine sahip değil mi? Ruhu yaratan da Allah, bedeni yaratan da Allah. Dolayısıyla Allah Efendimiz'e bunu yaşatıyor. Sabah olunca halası Ümmü Haniye diyor ki ben böyle böyle bir şey yaşadım gece diyor. Ben bunu diyor Kabe'de herkese anlatacağım diyor. Halası diyor ki aman yeğenim etme, yapma. Seni yalanlarlar. Bunlar zaten sana düşman. Yok diyor. Efendimiz'i göndermek istemiyor. Hırkasına böyle ridasına yapışıyor. Evden çıkarttırmak istemiyor. Efendimiz kendini zor kurtarıyor. Ve gidiyor Kabe'ye. Ve bir hakkı ilan edecek. Gizlemiyor. Allah gizle deseydi gizlerdi. Ama işte inananla inanmayanları ortaya tekrar sınav. Büyük bir sınav. Zaten iman inanç meselesi. İman akılla idrak edilen bir şey değildir. Akla vurursanız muhal, Mekke müşrikleri gibi biz de yalanlarız haşa. Ama biz zaten peygamberi görmeden iman ettik. Rabbimizi gördük de mi iman ettik? Görmeden iman ettik. Cenneti cehennemi gördük de mi iman ettik? İman gaybadır. Hikmeti burada zaten. Hikmeti burada. Gayba iman etmek. Görmediğiniz Allah'a iman edeceksiniz. İman bu. Yok, elimle tutmadığım, gözümle görmediğime iman etmem felsefeciler. Akılla idrak edeceğim diyor. Akılla bana ispat et diyor. Ya akıl imanın yanında, vahyin yanında yaya. Senin aklın ne kadar sınırlı.
Ve kardeşlerim Mekke'ye geliyor. Kabe'nin içinde orada Ebu Cehil var, Utbe bin Muğire var, Şeybeler var. Onlara diyor ki gece ben böyle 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 yaşadım diyor. Hepsinin gözü faldaşı oluyor. Hemen Ebu Cehil diyor ki ben diyor insanları toplasam bunları tekrar anlatır mısın diyor. Hemen orada tabii şeytani akıl çalışıyor. Tamam diyor, açığını bulduk diyor. Şimdi bunun yalancı olduğunu ispat edeceğiz diyor. Söylerim diyor. Efendimiz hiç çekmiyor lafını. Mekke'den bayağı bir adam topluyor Kabe'ye. Hadi anlat diyor. Anlatıyor Efendimiz. Böyle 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 oldu. Ben gecenin bir yarısında gittim. İşte gördüm. O arada bir kısım Müslümanlar da irtidat ediyor. Bunu da ilk defa okudum. Yani ya olur mu diyor işte akla vuranlar, akılla tartanlar bir kısmı. Sonra diyorlar ki peki o zaman sana soralım. Mescid-i Aksa'nın kaç kapısı var, kaç penceresi var? Sen koşturulan develerle bir ayda gidilen bir yere nasıl 2 saatte gider gelirsin diyor. Nasıl bir gece yarısı gidersin diyor. Koşturulan develer bir ayda gidiyor, bir ayda geliyor diyor. Bu muhal diyor. O zaman Mescid-i Aksa'nın kapısını, penceresini bize say diyor. Efendimiz buyuruyor ki ben diyor hiç diyor kapıyı pencereyi saymadım diyor. Yani oraya gidince öyle bir düşünce içerisinde değildim diyor. Öyle bir soru geleceğini de bilmiyordum diyor. O anda çok zorlandım diyor. Çok büyük sıkıntı çektim diyor ya. Ya Rabbi şimdi tamam yaşanmışlık var ama şimdi kapısının sayısını, penceresinin sayısını soruyor. Bunlar biliyor müşrikler, gidenler. Allah diyor mekanı kaldırdı diyor. Mescid-i Aksa'yı önüme getirdi diyor. Ve hemen saydım kapılarını, pencerelerini. Şu kadar kapısı var, şu kadar penceresi var, şu kadar sütunu var dedim diyor. Şaşırdılar diyor. Oh. Peki başka delilin var mı? Var dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte gece geçerken işte buraya 3 gün mesafede bir kervan gördüm. Onlar falanca yerde konaklamışlardı. Hatta develerini kaybetmişlerdi. Develerini arıyorlardı. Hatta ben onların yanına indim. Çok da susamıştım. Oradan az bir su içtim. Onlar beni görmediler. Sonra ben devam ettim yoluma Burak'la diyor. Hatta diyor yine diyor hemen diyor buraya diyor 3 mil mesafede diyor bir kervan daha gördüm diyor. Yani onlar diyor işte güneş doğmaya yakın girerler Mekke'ye diyor. Vaktini de söylüyor. Doğmak üzereyken girerler diyor. Tabii şimdi herkes onları bekliyor. Ertesi günü tam şafak sökerken böyle herkes ufka bakıyor. Geliyorlarmış işte 3 mil mesafe dediği vakitte girecek mi? Hakikaten görüyorlar.
Develer geliyor, Mekke'ye giriyor. Sonra 3 gün mesafeden diğer grup da geliyor. Hatta onların diyor develerinin bir tanesinin önündeki deve diyor işte şöyle bir renkteydi diyor. Üzerinde diyor iki çuval diyor, işte çuvalın renkleri şöyleydi diyor. Malı vardı diyor. Yani en öndeki deveyi ve devenin yükünü bile söylüyor Efendimiz. Onların da hepsi çıkıyor. Çıkınca o irtidat edenlerin bir kısmı tekrar iman ediyor. Ve Efendimizin bu mucizevi olayı biliyorsunuz. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e geliyorlar. Ebu Bekir Efendimiz diyor ki ben onun diyor bu söylediğinizden daha fazla hadiselerine iman ettim. Yani vahya muhatap olduğuna şahit oldu mu sahabenin? Çoğu olmadı. Ve gelen ilahi emir ve yasakların hepsine biz tasdik ettik diyor. Kaldı ki buna niye iman etmeyelim diyor. Bundan daha fazlasını söylese yine iman ederim diyor. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz de Sıddık lakabına mazhar oluyor Efendimiz'i tasdik etmesi hasebiyle. Ve tabi şeyde cennette yahut Mescid-i Aksa'da iki tane içecek sunuyor Cebrail Aleyhisselam. Birinde şarap var, birinde süt var. Hangisinden içersin diye sunuyor. Efendimiz sütü tercih ediyor. Sütü alıyor, içiyor. Ve ya Resulallah fıtrata uygun olanı seçtin diyor. Fıtrata uygun olanı seçtin diyor. Yani içki belki cennet şarabıydı o. Yani sarhoş etmeyen içkiydi. Ama işte dünyadaki şarap sarhoş eden, süt fıtratı, içki ise şeytani içecek olması hasebiyle günahı işaret ediyordu. Sen fıtratı seçtin diye Efendimizin süt içmekte bu manada Efendimizin bir sünnetidir bugün için en azından 3 yudum içilebilir. Fıtratı ön planda tutmak. Yani ne kadar günah varsa fıtratı bozar zaten. İçkide, zinada, işte her türlü günahlar. Kıymetli kardeşlerim, işte dünya imtihan sahası, işte cehennemdeki azaplar, hepimiz için düşebileceğimiz azaplar, günahlar. Öbür tarafta da cennet, öbür tarafta huzuru ilahi, öbür tarafta emir alemi, Allah'a yakin, basiret nuru, feraset nuru, Allah için yaşama azmi, gayreti, son nefese kadar Müslümanca yaşamak, Müslümanca ölmek, Allah yolunda gayret etmek. Bütün peygamberler çile çekmiş. Yahya peygamber şehit, İsa peygamberi şehit etmek için yakalamak istediler. Allah göğe çekti. Zekeriya peygamber şehit. Nice peygamberler ismini bilmediğimiz şehit edilmiştir. Nuh peygamber 950 yıl Allah'ın dinine davet etmiş. Bir küçük gemiye binecek kadar insan inanmış ancak. Hep yalancılıkla itham edilmiş.
Onun için bütün peygamberler bu ithamlara maruz kaldıkları gibi bütün salihler, bütün muttaki olan alimler, veliler de buna benzer ithamlarla muhatap olmuşlardır.